Gözlerinde, her şafakta, her güneşte sana dair bir şey var işte. Bana katlanmaya alışacak.
Gel, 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 gel.
Gel. Bu nereden çıktı? Bilmiyorum çıkmadığını görmedim. Ben parka gidiyorum. Abla, ben parka gidiyorum. Gel buraya. Abla ben parka gidiyorum.
Tuna. Tuna salıncaklara dikkat et.
Terliklerimi.
Gel. Hayır gitmiyorum. Gel yürüyüş yapalım. Diyorum. Ben parka gitmek istiyorum. Gel. Çok önemli. Bu size mi? Bana ver. Onlara.
Hangisi? Nerede?
Baba. Ne yapıyorum? Kırıldım. Balık da kaldı. Kırıldı. Hep balıkları takıyordum.
Ah, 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 ah.
Seninki bu.
Ne?
Seninki bu.
Evet. Ben kes, kesin kapatacağım. Baba. Ben onunla korkuyorum. Ne? Ne? Baba. Beni ilk saçlarım ısıtı kadar. Daha da. Daha da. Daha da diyorum. Şimdi daha da. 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 Daha da.
Daha da daha da içeri girdi. Ben sizinle oynayacağım.
Ben alayım.
Aa,
Klimayı nereye koyduk ki?
İçeri mi götürdün?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, götürdüm.
Aa.
Hazır mı bilmiyorum işte.
Aa.
Çay yapayım. Bir şey sanmıyorum. Şey yok.
Ben de yapacağım.
Beklenen rüzgar çıktı mı?
Ay çok yüksek.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet, nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Pikniğe geldiniz hem bu çadır sizin mi?
Kampa geldik, piknik değil de.
He, he kampta kalıyorsunuz.
Bizim evet. Hı hı, evet.
Sarı mısınız Yavuz?
Bu arkadaşım en sağdan geliyor. Tamam. Ben bir de aynı ağaca takıyormuşum.
Yok, o tarafa gitmek yok, hayır, orada kötü var. Su tutuyor. Bunu da mı? Hı hı. Buna gerek yok.
Hepsini mi koyayım kıymanın?
Hı hı. Şunu bakayım.
Geldim. Allah'ım ötüyor. Su! Suyu kapat. Tamam. Ana ben de su olmasın.
Neden?
Çünkü suyunu yaman var. Klima ve domates.
Senin arabanın yeri olmuyor.
Bak. Hmm.
Çiçek. Şunu da bana yapar mısın?
Abi bir tutar mısın şunu burasını?
Ama arabanın durduğu yer var ya.
Bir dahakine buraya girelim.
Hayır, yapabilirsin bunu.
Kalp yaptı da burada yapsak mı? Bence yap.
Bence yaparım. Bence yaparım. Bence yaparım. Ben biraz biraz yapacağım. Ne? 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 Bir daha kalmak istiyorum bu. Ben bir daha kalmak istiyorum bu. Çarpıttan demiyorum, bunu öldüreceğim.
Sarı kantaronları
Ne?
buldum. Tüm sarı
Bundan büyük. Ee, kantaron seni gördünüz mü?
kantaron demetini mi?
Ha?
Kantaron demetini mi?
Evet.
Burada.
Hadi toplayın. Tamam, elimi işe.
Bunları niye
Kazımıyor.
Bu taraftan başlayacağız. O çıkış yeri.
Bağlayacağız mı onu?
Vardı değil mi şey? Çek.